You like water? Evet arkadaşlar, şimdi buradan ücretsiz tur aldık. Diyeceksiniz ki nasıl? Yine şehir turu, daha önceki videolarımda da yaptım gittiğim ülkelerde. Ücretsiz şehir turu aldık. Sadece donate yapıyoruz iş bitince. O da çok değil, beş on euro falan kişi başı veriyor, o kadar. Ve üç saat boyunca gezip yürüyeceğiz. Bu arada Makedonya hakkında kısa bilgi vereyim. Makedonya daha önceden biliyorsunuz Yugoslavya'ya aitti. Sonra bölünmeye başladı. Bölünmeye başlayınca bin dokuz yüz seksenli yıllarda galiba bölündü ya da doksan birde öyle bir şey. Ee, Makedonya Sırbistan'dan, Bulgaristan'dan, Arnavutluk'tan ve Yunanistan'dan dolayı toprak kaybetti. Normalde çok daha büyüktü. Hepsi bu dört ülke Makedonya'dan üçer, ikişer, üçer şehir çaldılar. Gücü yetmediği için ses edemediler. Ve Bulgarlar hala mesela Makedonya'ya diyor ki siz bizim dilimizi kullanıyorsunuz. Aslında Makedonya Bulgarca kullanmıyor. Arasında fark var bayağı. Ama bunu kabul etmiyorlar. Bu yüzden Makedonya hala sorun yaşıyor. Yunanistan yüzünden de ismini değiştirmek zorunda kaldı. Sırayla tüm bilgileri size Tur Guide'den duyduğum her şeyi anlatacağım. Burası da Mother Teresa'nın memorial'ı. Burada arkadaşlar Mother Teresa'yı Türk sanıyorlar Türkiye'de ama Türk değil. Herkes Instagram'da paylaşıyor işte Türk falan fırtıs değil. Arnavut aileden Katolik bir ailenin kızı. Fakat daha sonra Ortodoks oluyor kendisi büyüyünce. Ve sadece Makedonya ve Mısır vatandaşlığı var. Sebebi de daha önce Mısır'a gidiyor. Orada din dağıtmaya, misyonerlik yapmaya ve daha sonra ondan önce Dublin'e gidiyor eğitim almaya, İngilizce eğitim ve dini eğitim. E, manastıra gidiyor ve orada eğitim alıyor. Eğitim aldıktan sonra geri kalan her şey işte misyonerliğe başlıyor. Ve ayrıyetten Teresa'nın diğer orta, yani göbek adı geç, diye geçiyor bu Türkçe'de. Gonca. <clears throat> Gonca ismi de burada Balkanların içinde Türkçe kelime çok olduğu için kullanılıyor. Ama Türk değil, açıkça söyleyeyim. Kendisi Arnavut ailenin kız çocuğu, Makedon diye geçiyor. Bu şekilde. Şimdi diğer tura gidiyoruz. Size onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi size Yugoslavya hakkında konuşacağım. Yugoslavya hayatı şu anki Yugoslav devletlerinden çok daha iyiymiş. Sağlık bedava, eğitim bedava. Dünyanın her yerinden eğitim almaya gelen öğrenciler ücretsiz eğitim alıyormuş. Sadece devleti eleştiremiyorsun, o kadar. Artı Yugoslav pasaportu dünyanın her yerinde çalışma ve yaşam hakkına sahip tek pasaportmuş o dönem. Fakat tabii hepsi iç savaşla yok oluyor. Şu an Slovenya hariç diğer bütün Yugoslav ülkeleri sefalet içinde yaşıyor ve çoğu Yugoslav döneminde yaşayan vatandaşların yüzde doksandan fazlası Yugoslavya daha iyiydi, daha özgürdü diyorlar. Ve özlüyorlar. Burası Makedonya'nın parlament binası. Evet arkadaşlar, şimdi Makedonya'da iki bayrak var. Değişmesinin nedeni bir tanesi Yunanistan bayrağını anımsatıyor. Yunanistan da politik olarak Makedonya'dan güçlü olduğu için bayrağı zorunlu değiştirtiyor doksanlı yıllarda. İkincisi şu anki official bayrak. Güneş var ortada. Güneş ışınları, burası çok sıcak olduğu için güneşi kullanıyorlar. Güneş ışınları şehri, ülkeyi aydınlatıyor. Ee, kırmızı da kanın lekesi diye geçiyor. Bayrağın anlamı bu. Şimdi diğer bilgilerle de sırayla geleceğim size. Şu an yürüyoruz. Bence şehir turlarına gelin. Ücretsiz. Az bir şey tip veriyorsunuz. beş on euro. Çok güzel bilgiler öğreniyorsunuz. Ama muhakkak İngilizce bilin. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Tarih, hiçbir şey. Ben de bak bugüne kadar hiç katılmadım. Sözde bildiğim kulaktan duyma bilgilerle biliyordum. Kimisi doğru, kimisi yanlış. Ama şimdi gerçeği öğreniyoruz. Arkadaşlar şuradaki duran saat tren garı depremde duruyor ve ana olarak öyle kalıyor. Size şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir deprem oluyor Yugoslavya döneminde Üsküp'te. Üsküp'ün yarısı yıkılıyor. Ve burası yenilenmesi gerekiyor. Amerika, Rusya, herkes yardımcı oluyor. Ve özellikle Japonya'dan eee, bir tane mimar. Hiroşima'yı tekrar ayağa kaldıran mimar. Adını şu an unuttum. Araştırıp bakıp alta yazacağım. O mimar yani yıkılanların yüzde kırkını kendi mimarisiyle yapıyor. Kalanını ekonomik nedenlerden dolayı devam ettiremiyor çünkü bütçeler kesiliyor. Kesildiği için artık eee, Makedonya kendi yapmaya çalışıyor kalan yerleri yapabildiği kadar.
Fakat burada çok büyük bir deprem oluyor. What was the name of the Japanese guy? Kenzo Tange adında bir mimar, Japon mimar yapıyor. Hatta bu şehrin bir özelliği de şöyle. Deprem döneminde yardım eden ülkelerin başkanlarının ya da başkentlerinin isimleri verilmiş. Ve Ankara var, Londra var, John Kennedy var, Vietnam, o dönemin Vietnam komünist lideri var. Hepsinin adı var. Çok güzel bilgiler öğreniyorum. Sizlerle paylaştığım için mutluyum.
So did you get ninety percent of the city was destroyed?
Yeah.
Then the guy that rebuilt Hiroshima redesigned this, but it was too expensive, so only forty percent.
Yeah. Yeah.
And then did you get the clock?
Yeah.
It stopped at the time of the earthquake.
Yeah. Aa, bu arada aa, yüz, özür diliyorum, şehrin yarısı değil, depremde şehrin yüzde doksanı yıkılıyor. It's gonna be a nice coffee shop. Amigos, ha? Bu gördüğünüz bütün yapılar iki bin on yılında başlıyor. dört yılda bitirmeye çalışmışlar fakat bitiremiyorlar. Hükümet değişiyor. Fakat milyonlarca dolar para harcıyorlar. Şu an günün kuruyla bir buçuk milyar dolar harcıyorlar adamın söylediği. Yani burayı daha modern, daha çok turistik yer yapmak için uğraşmışlar. Sonra bu projeyi başlatan hükümet tekrar seçiliyor. Aradan sekiz on yıl geçtikten sonra ve şimdi tekrar projeye başlamış. Son yedi sekiz ay kalmış bütün projelerin bitmesine. Hala biraz inşaat var. Ondan sonra her şey bitmiş olacak. Ve Makedonya rahatlamış olacak. Burasını daha önce size gösterdim ama açıklama yapayım. Kapanan burası. Burada arkadaşlar Osmanlı zamanında bahçe kısmında insanlar atlarını bulunduruyormuş. Şu katlar ve üst katlarda otel olarak kullanılıyormuş. Bu şekilde devam ediyor. Daha sonra tabii Osmanlı gittikten sonra her şey değişiyor. Korona <laughs> zamanında da burayı tekno kulüp, yani tekno e, partiler için kullanmışlar. Çıkışında da böyle restoranlar var. Takılabilirsiniz. Şu Veles Stadyumu arkadaşlar.